Çok heybetini görüyor musun senin? Evet.
Şimdi ülkemiz Akdeniz bölgesinde bulunan bir ülke. Aslında her zaman söylüyoruz biz, ülkemiz bir deprem ülkesi olduğu kadar bir yangın ülkesi. Yani ülke ormanlarımızın yaklaşık %55'i, yaklaşık 12,5 milyon hektarlık orman alanı orman yangınlarına hassas. Mayıs ayından Ekim ayına kadar devam eden periyoda biz uzun yangın sezonu diyoruz. Özellikle bu bölgede işte Hatay'dan başlayıp bütün sahil şeridini devam ettiğiniz zaman Batı Karadeniz'e kadar gider alanlar yangına hassas alanlar. Bu alandaki bizim kızılçam, karaçam ve maki ekosistemi olarak tanımladığımız, ülkemizin de temel yanıcı madde tipi olarak tanımladığımız alanlar orman yangınlarına hassas. Bu bölgelerde maalesef orman yangınları çıkıyor. Ama aslında yangın ekolojisi açısından değerlendirdiğimiz zaman da bu bölgelerde yangınlar her zaman vardı. Yani binlerce yıldır var. Şu anda var, bizden sonra da olacak. Dolayısıyla aslında bu ekosistemler yangınlarla şekillenen ekosistemler aynı zamanda. Ama özellikle ekstrem hava halleri durumunda yangının özellikle şiddetinin artması, yanıcı madde tüketiminin artması, yayılma oranı yükselmesi, özellikle yüksek rüzgar hızlarında ve düşük bağıl nem, yüksek sıcaklık ve biz yanıcı madde nemi olarak tanımladığımız durumlarda yangınlar çok ekstrem bir davranış gösterebiliyorlar ve yerleşim alanları, can kayıpları maalesef oluyor. Bu bölgelerde yangınlar önemli bir problem oluşturuyor. Tabii yangın sebeplerine baktığımız zaman bu ülkemizde %98 oranında insan kaynaklı maalesef. Bazen çeşitli istatistikler görüyorsunuz, %80 ile 90 arası ama genellikle bu istatistikleri verirken yangınların adet olarak istatistikler veriliyorlar ama bu istatistikler tamamen yanan alan üzerinden hesaplanması gerekir. O zaman %2 oranında yıldırım kaynaklı yangınlar oluyor. Bunlar da zaten çok fazla büyüyen yangınlarda genellikle yüksek rakımda tek ağaç yangınları ama %98 oranında maalesef insan kaynaklı birileri hata yapıyor. Özellikle çok ekstrem koşullarda bu gibi bu yaşadığımız dönemdeki durumlardaki yapılan hatalar büyük yangınlarla sonuçlanıyor. Evet.
Yangın 80 hektarlık bir duruma ulaştığı zaman ülkemiz yanıcı madde tiplerine dikkat alırsanız yaklaşık 20 kiloton TNT eş değerinde bir atom bombasını çıkardığı ısı enerjisini açığa çıkartır. Dolayısıyla siz bu tip bir yangınla sizin atacağınız havadan sunun yaklaşık 3,5-4 tondur gördüğünüz uçak helikopterlerin ortalama, işte maksimum 10 ton atan helikopterler var. Yani bu da zaten belli bir irtifadan atar. Yangın özellikle şiddeti arttığı zaman alev boyu da yükselir. Onlar da güvenli mesafeden müdahale etmeye çalışırlar, müdahale etmeye. O da aslında yangının çok büyük bir etki oluşturmaz. Şimdi herkes uçakları, helikopterleri görüyorsunuz ama aslında yangınlarla mücadelede çok basit bir tırmığın, işte işçilerin kullandığı şaplağın çok büyük etkileri olabilir. Dolayısıyla büyük bir plan gerektiren mücadeledir. Özellikle büyük yangınlarda. Evet, bazen hep hava araçları tartışılır yangınlarda. İşte hava araçları çok etkilidir, bunun üzerine konuşulur ama hava araçları ilk müdahale araçlarıdır. Yani yangın belli bir seviyeyi geçtikten sonra, artık serbest yayılma eğilimine geçtikten sonra hava araçlarının saat mesela 1'de 2'de yani hiçbir etki, çok yani ondan beklenen etkiyi göstermeyeceğini ben açıkça söyleyebilirim. Yangını söndürmek yerine zaten büyük yangınları söndüremezsiniz teknik olarak. Yani siz yani kullandığınız suyla söndüremezsiniz. Yangınları kontrol altına almak önemlidir. Bu da yanıcı yangınları belli bir alanda sınırlandırmayı öngörür. Belli yani yarım saat, bir saat çalıştıktan sonra artık çalışamazsınız. Çünkü o yangının oluşturduğu radyant etki insanda vücut sıcaklığının artmasını da oluşturur. Dolayısıyla artık belli alanda artık düşünce kaybı oluşmaya başlar. Doğru karar veremezsiniz.
Gel gel. Gel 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 gel. Gel öyle. Gel öyle. Gel.
Gönüllüler özellikle doğrudan alevlerle müdahaleden ziyade özellikle daha çok ekip ekipmanların, yani bizim belli alanlara işte yardım edilmesi, ekipman taşınması, bu gibi durumlarda veya yangınlardan etkilenen kişilerin alandan tahliye edilmesi gibi durumlarda aslında daha çok görev alması gerekir. Çünkü doğrudan aslında yani şunu söyleyebiliriz aslında bu konuda çok eğitim olmayan insanların, yani araziyi bilmeyen, heyecanla bir şeyler yapmaya çalışan insanlar, gönüllüler çok önemli, çok gerçekten çok önemli ama maalesef bazen o olayın heyecanıyla beraber çevre gözlemini tam yapamayıp araziyi de tam bilmediklerinden dolayı yangınına kalabiliyorlar. Yanlış mücadele stratejisi benimsenebiliyor. Özellikle çok bu konuda teknik bilgisi olmayan, araziyi iyi okuyamayanların daha çok yangınla mücadelede teknik kısımda, yani mücadele edenlere ekip ekipman sağlanması tarzında biraz ikincil kısımda kalmaları aslında çok daha önemlidir.
Baba, bir şey söyleyeceğim. Oralar ormanlık mı yoksa insanların bahçeleri mi?
Gelin buraya. Emine Nur, yaklaşma kediye, gel.
Ulan niye yaktın av karşıları?
Alo. Abi yanıyor yanıyor. Şuralar yanıyor. Bak şu tepe yanıyor.
Var ya, orada.
61saat.com. Dünya Trabzon ve Trabzonspor'u bu siteden takip ediyor.